Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun kıymetli dostlarım. Bugün sizlerle sevgili Peygamber Efendimizin bir hadisini nakledelim. Allah'ın elçisi sevgili Peygamberimiz kim bunu okursa o günün şükrünü eda etmiş olur diyor. Videomuzun sonunda kanalıma abone olmanızı istiyorum. Böylece desteklemiş olursunuz. Şimdi hadisi şerife geçelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Kim sabahladığında Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ehadin min halgike feminke vahdeke la şerike leke felekel hamdu ve leke şükru ala zalik derse o günün şükrünü eda etmiş olur. Kim bunu akşamleyin okursa o gecenin şükrünü eda etmiş olur. O gecenin şükrünü eda etmiş olur. Yani bütün gün şükretmiş olur. Ne kadar güzel bir çıkış yolu. Kıymetli dostlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız bitiremezsiniz diyor. Evet, her nimet bir şükür gerektirir. Biz yatıp kalksak, şükretsek yine de borcumuzu ödeyemeyiz. İşte sevgili Peygamber Efendimiz bize çıkış yolları gösteriyor. O zaman bu duaya sarılalım, öğrenelim ve okuyalım dostlar. İsterseniz bir daha okuyalım. Sevgili Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, kim sabahladığında Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ehadin min halgike feminke vahdeke la şerike leke felekel hamdu ve leke şükru ala zalik derse o günün şükrünü eda etmiş olur. Kim de bunu akşamleyin okursa o gecenin şükrünü de eda etmiş olur. Rabbim bütün nimetleri şükreden kullardan eylesin inşallah. Nankörlerden değil. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun efendim.